Merhaba arkadaşlar. Kızların ilgisini çekmek için çok yakışıklı olmanıza gerek yok. Eros De Amor aşk parfümünü geliştirilirken doğadan ilham aldık. İnsan beynini ve beyindeki feromon hormonlarını uyararak harekete geçiren doğal afrodizyak aşk parfümü ile saniyeler içerisinde karşı cinsin ilgisini çekmenizi sağlar. Bir ortama girdiğinizde sizden önce kokunuz o ortama girer ve siz içeri girdiğinizde ise tüm dikkatlerin üzerinize yönelmesini sağlar. Unutmayın, eğer iyi bir kokuya sahip değilseniz, isterseniz dünyanın en yakışıklı erkeği olun. Hiçbir kadın sizinle beraber olmak istemeyecektir. Eros De Amor afrodizyak aşk parfümünü ortama girmeden önce üzerinize sıkın ve farkı hissedin. Kadınlar güzel, etkileyici bir koku karşısında yanıtsız kalamayacaklardır. Girdiğiniz tüm ortamlarda dikkatleri üzerinize çekmeye hazır olun. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, kapınıza kadar ücretsiz kargo kampanyasından yararlanarak hemen sahip olabilirsiniz. Video açıklamalarında bulunan sipariş formunu doldurarak ya da afrodizyakparfüm.net sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Satın aldıktan sonra beğenmez ya da iade etmek isterseniz de 14 gün içerisinde koşulsuz şartsız iade edebilirsiniz. İade şartları için lütfen garanti sayfamızı ziyaret ediniz. Dilerseniz ücretsiz sipariş hattımız 0850 30 22 100'ü arayarak siparişinizi verebilirsiniz. Eros De Amor afrodizyak aşk parfümünü sağ ve sol omuz, göğüs bölgenizi sıkarak sonuç alabilirsiniz. Daha etkili bir sonuç için ise ense bölgenize sıkmanızı tavsiye ederiz. Kadınlar bu kokuya bayılıyor. Bu eşsiz parfüm Eros De Amor ile tanışmanız için %50 indirim fırsatını kaçırmadan hemen sipariş verin. Feromon etkili afrodizyak parfüm Eros De Amor. Merak ettiğiniz her türlü soruyu aşağıdan bize yorum olarak yazabilirsiniz. Bizi takip etmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aşk dolu günler dilerim.